Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kralından farklı bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Nexus telefonlarının tamamı, yani Nexus'u kapsayan telefon, S3 ve S4, Samsung S3 ve S4 telefonlarını kapsayan tamamının versiyonlarını root atamıyorsanız, eğer rootlayamıyorsanız size kısa yoldan nasıl rootlayacağınızı göstereceğiz arkadaşlar. Şu var ki bu uygulama sadece Nexus cihazlarının versiyonlarında ve Samsung'un S4 ve S5 cihazlarında çalışıyor. Diğer işte benimki A5 çalışmıyor mesela, desteklemiyor veya Casper veya HTC, LG gibi telefonları desteklemiyor arkadaşlar. Sadece Nexus ve Samsung'un S4 ve S5 telefonlarını rootlayabilirsiniz bu uygulama ile. İstiyorsanız ben uygulama içerisine girerek sizlere daha detaylı anlatımlarımı sürdüreyim. Burada zaten görüyorsunuz, uygulamayı yeni yükledim ben arkadaşlar. Uygulamanın adı TOWELROOT. Uygulamanın boyutu 100 KB arkadaşlar. Hiçbir şey değil. 1 MB bile değil. İçerisine giriyoruz. Kullanması da çok basit. Sadece Make It Rain butonu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. This phone is currently supported. Yani sizin telefonunuzu veya cihazınız desteklemiyor diyor arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi bu uygulama Nexus versiyonları ve Android diyorum pardon, Samsung'un S4 ve S5 telefonlarını rootlaması için tasarlanmış bir uygulama. Herhalde bunu yapan hacker'ın ya Nexus telefonu vardı ya da Samsung S4 S5'i vardı. Ona göre yaptı. Kendini düşünmüş bu arkadaş herhalde. Ama yine diğer telefonlarımı, diğer cihazlarda KingRoot, kanalımdaki bulunan KingRoot Root ne işe yarar, nasıl yapılır, nasıl kurulur, nasıl çalıştırılır videosunu da izleyerek kendi telefonlarınızı rootlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir problemimiz var. No strateji no veya %6 ve %16'larda hata alımları, faaliyet hataları olarak görünen hata var arkadaşlar. Bu hatanın da çözümünü şu anda aramaktayım ben. Bulduğum zaman da en kısa zamanda video kanalıma yükleyeceğim. Bu sayede zaten bu hatanın başlıca cihazlar, kapsadığı cihazlar HTC ve LG arkadaşlar. LG ve HTC'lerde olmuyor root. Bu uygulama için bahsetmiyorum. KingRoot'ta da olmuyor arkadaşlar. Onun da araştırması içerisindeyim. En kısa sürede onun da çözümünü bulup video kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Bu videomda gördüğünüz gibi sadece Nexus ve Samsung S4 ve S3 versiyonları için, tabi Nexus'un diğer versiyonları da için, işte Nexus 1, Nexus 2, Nexus 3, Nexus 4, Nexus 5 mesela örnek vererek sıraladım arkadaşlar. Onun gibi Nexus çatısı altındaki versiyonlarda bu uygulama ile rootlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Rootlayabilmeniz için de Make It Rain tuşuna bastığınız zaman beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra cihazınız rootlanmaya başlayacaktır arkadaşlar. Rootlandıktan sonra da işte rooted successfully diye bir ibare çıkacaktır karşınıza. Çıktıktan sonra da root checker'la veya da farklı bir root gerektiren uygulamayla cihazınızın rootlu olup olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video altında TowelRoot uygulamasının indirme linkini bulabilirsiniz. Oradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani keşke Nexus telefonum olsaydı da bunu birebir size anlatabilseydim diyorum. Çünkü bir tane telefonum var. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomu istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Video ile ilgili veya başka bir şeyle ilgili aklınıza bir şey takılırsa video altına yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.